Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta lanetlenmiş Pet Simulator X'e kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Ve evet, ciddi ciddi bu arada update gelmiş. Gördüğünüz gibi Christmas event update'i var burada. Önceki videoyu izlemediyseniz bir izleyin derim. Bayağı garip garip şeyler vardı çünkü. Buradaki farklı farklı tüm petleri açmıştık hatırlıyorsunuz ki. Gördüğünüz gibi bir sürü böyle chest petleri olsun, huge Pegasus olsun, bir sürü garip garip bir sürü her şeyimizden vardı. Oyuna yeni gelen ne hiçbir fikrim yok ama genel olarak sanırsam Christmas'ta özel bir şeyler gelmiş sadece. Mesela buraya bir şey gelmiş mi? Gelmemiş abi. Hala gördüğünüz gibi burası aynı. Hoverboardlar gelmiş bak. Aa ne kadar güzel. Aa şu an kendimi takıyorum abi. Aa ne kadar <laughs> güzelmiş. Kendi karakterimi hoverboard olarak kullanıyorum. Ciddi ciddi iki yüz elli Robux'a satıyor mu bu bunu? Yok, satmıyormuş. Ama burada böyle fotoğrafları falan var, anlamadım. Hala rank ödülünü alamıyoruz abi. doksan dokuz yıl diyor diyor. Aa aldık. Neyse, garip. Hemen o zaman bir event yerine gidelim abi. Gördüğünüz gibi burada artık gözüküyor. Direkt teleport yerinden ışınlanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi direkt event yeri burada zaten. Ve şimdi buraya geldiğimiz zaman burada bayağı bir sürü yumurta varmış. Şimdi onu fark ettim açıkçası. Şimdi mesela buradaki bedava yumurtalardan başlayalım hızlıca. Böyle buzlu yumurtalarmış. Aa, ne kadar tatlılar. Ve içinden buzlu köpekler. <laughs> Biraz fazla mantıklı. Kedi çıktı abi. Köpek çıkıyor. Çok da farklı bir şey çıkmıyor. Bayağı bir şansımız kötü anlaşılan. Bir de altın halini açalım. Büyük ihtimalle aynısının altın hali sadece bu. Aynen. Gördüğünüz gibi sadece altın köpek ama buz içindeymiş. Çok da bir farkları yok. Burada garip bir petimiz var abi. Hemen bundan da birazcık açalım bakalım. Bu ne be böyle kocaman? Ekranım kapandı. Ne çıktı? Bilinmeyen tavşan, kedi falan çıktı. Böyle hacker şeyleri gibi. Aa. Garip garip böyle garip garip şey <laughs> garip garip şeyler oluyor. Tam ben de anlayamadım ama şöyle bir kendi üzerimde baktığımız zaman böyle gördüğünüz gibi aa arkalarında not var bunların. Aa dur. Bunlar lazım olacak anlaşılan bize abi. Gördüğünüz gibi böyle garip bir efektleri var ve arkalarından notlar var abi. Aa YouTuber yumurtası dur. Açayım ben YouTube YouTuber muyum abi? <laughs> Ben, e YouTuber değilim de açtırtmıyor bana. Heh açtım tamam. YouTuber'mışım ben de. <laughs> Bu ne abi? Garip garip bir kafalar çıktı. İkisi de çıktı, tamamdır abi. Sanırsam buraya girmek için normalde kod yazmamız lazımmış ama V I P'de olduğum için mi bilmiyorum ama direkt burası açık bende. O zaman şimdilik buraya girmeyelim, bir üst tarafa çıkalım bakalım. Orada bir sürü gördüğünüz gibi pet var abi. Çapraz duran falan petler var. Nasıl çıkacağız ki oraya? He şurada bir parkur varmış, dur. Arkadaşlar adam gitmiş ciddi ciddi bu oyuna böyle garip garip şeyler eklemiş ya. <laughs> Dur bakalım bir yukarı çıkalım hemen. Burada yine aynı petlerden var ama biri altın biri sanırsam normal. Normalden açacağım sadece bakalım. Bundan ne çıkıyormuş? Aa festival cat çıktı. Bak bunda bizde yoktu normalde. <laughs> Burada oldu artık. <laughs> Daha aa maskot geldi. Bu normalde olmayan bir pet sanırsam ama burada varmış abi bak. İşte. <laughs> Yine aynılarını falan çıkıyor genelde. Çok farklı bir şey çıktı yok. Şu ne ya abi? Burada garip bir yumurta var böyle yan durmuş. Bu neymiş? Dur bir açalım bakalım şundan. Bu ne be böyle yumurtadan yumurta çıktı. <laughs> Bak vallahi yumurtadan yumurta çıkıyor şu an. Açmış olmuş hali bu. <laughs> Bu ne abi böyle? Bak yumurtayı açıyoruz. İçinden bir daha yumurta çıkıyor.
<laughs> Bu ne saçma sapan bir şeymiş ya. Şöyle bir envanterime bakacağım da abi ne kadar saçma sapan bir sürü pet var ya. Şöyle bir o zaman normalde gizli olması gereken yere bir girelim. Büyük ihtimal yine buraya girmek için bir chat'e kod yazacaktık. O kod da büyük ihtimalle abi işte oradaki petlerin arkasından toplayacaktık ama bende hiç gerek yoktu. Oo ne kadar güzel petler çıkıyor. Altın halleri falan çıkıyor. Sanırsam bu üstteki petin sadece altın haliymiş. Çok da bir farkı yok. Aynen gördüğünüz gibi aynısının şeyleri çıkıyor. Üst üste donmuş kediler falan filan var. Son bir burada yumurtamız kaldı sanırsam, bir de bunu açalım bakalım bundan neler çıkıyormuş. Ee, şeker kamışı çıktı. Aa, o kedi nasıl da öyle garipti? Gözleri mi parlıyordu onun? Ana ne kadar tatlıymış bu. <laughs> Tipe bak. Sanırım başka da bir şey kalmadı. Bu update böyle garip, yani yine yani garip. <laughs> Çok konuşabileceğim bir şey değil açıkçası. Garip, böyle garip garip petlerin olduğu bir update'ti. Şuradan Robux'lu petler var. Bunlar nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. Mesela bundan bir tane aldım ama ne oldu? Aa, direkt bunun altınından verdi bana. Ne çıktı içinden? Dominus çıktı. Aa, Legendary çıktı. Aman tanrım. <laughs> Hangisi acaba? Şuradan bir bakabilir miyiz? Ee, buradan hiç anlaşılmıyor açıkçası. <laughs> Abi ne kadar garip garip petlerim var bak. Donmuş kedinin üstünde donmuş köpek var. Yani bence bayağı garip. <laughs> Aha, en son çıkardığım pet burada bak. Not dört diyor ve yine bunun arkasında not var ama aa abi ne kadar ne kadar garip bir şey ya bunlar. <laughs> Mesela burada bir tane daha farklı bir yumurtamız var. otuz Robux saymış bu. bin iki yüz elli Robux yumurta mı? Ee, iyiymiş. <laughs> O zaman bir tane de otuz Robux'tan açalım abi. Bilmem ne çıkacak gerçekten. Ve bundan da evet abi çöp çıktı. Az önce bizim çıkardığımız petlerden çıktı. Şöyle gözleri kırmızı olandan. O zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Update'te sanırsam sadece bunlar gelmiş. Gerçekten ne geldiğini ben de pek bilmiyorum. Eğer farklı benim bilmediğim şeyler varsa söylerseniz mutlu olurum. Bir sonraki eğer videosunu çekersem de o zaman onları yine gösteririm. Küçük bir update'miş. Niye bilmiyorum. Böyle garip bir update. <laughs> Eğer bu tarzın devamını istiyorsanız yorum yaparak veya beğen butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz her zamanki gibi. Başka bir anında haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bu neydi ya şimdi biz ne oynadık az önce biz? <laughs>